İyi akşamlar arkadaşlar. Yani buradan puan ya da puanlarla dönmeyi gerçekten hedeflemiştik. Müsabakanın 3. dakikası ve 28. dakikası attığımız iki golü daha önce bu müsabakanın organizasyonunda hazırlamıştık, çalışmıştık. Üçüncüyü bulabilsek çok daha farklı olabilirdi ama o devrenin öncesinde yediğimiz gol 2-1 devrenin kapanmasına neden oldu. Şanssız da bir gol yedik. Yani kalecimizin üzerine gelebilecek bir pozisyonda yani topun çarpması ve gol olması tabii ki istemezdik. İkinci yarı özellikle oyunu tutup Joseph ve Sabah'la yine pozisyonlar buluruz düşüncesiyle girdik. Ama 2-2 ve 3-2'den sonra tekrar açıldık. Attığımız 3. golle beraber oyunu tutamadık. 4. golle beraber müsabakayı 4-3 kaybettik. Buradan puan ya da puanlarla dönmek hakkımızdı. Kaybettik. Ligdeki hafta sonunda oynayacağımız, önümüzdeki hafta oynayacağımız Erzurum maçı bizim için çok önemli. O maça hazırlanacağız.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Maçın değerlendirmesiyle başlayalım hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bugünkü mücadelede Ankaragücü takımını yürekten kutluyoruz. Mustafa Hoca'yı kutluyoruz. Maçın başında konuşmamızda söylemiştik. Zor olacağını biliyorduk. Hakikaten de bizim için zor oldu. Güzel bir mücadele oldu. Bizim sonuç bizim lehimize oldu. Onun için de mutluyuz. İlk yarıda hiç beklemediğimiz anlarda gol yedik. Ama buna tepki gösteren oyuncularımız devreyi 2-1 bitirdik. Hava şartları, hava yağmurlu olması da bizim pas oyunumuzu bir derece etkiledi. Ama ikinci yarıdaki duran yağmur, zaman zaman durması, azalması istediğimiz oyunu force etmemizi sağladı. Müthiş bir mücadele oldu. Karşılıklı goller oldu. Ama çok isteyen, arzu eden bizdik. Kazandık. Bu galibiyet bizim için çok önemliydi. İlk yarının son maçı, ikinci yarıda iyi bir başlangıç yapıp tekrar ilk yarıda yakaladığımız seriyi devam ettirmek istiyorduk. Çok istedik ve kazandık. Onun için de tekrar oyuncularımızı yürekten kutluyorum.
Sorumuz var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.